Ney sesi. Erbab-ı dil değilsen sorma, bu neyin sesi? Yurdundan ayrılıkla imtihandır nefesi. Aşka can vermek için inip kalkar kafesi. Firakın ateşinden nağmelerdir bestesi. Yüreğin de ney gibi ahu efgan seslenir. Neye kulak verirsen dinle neyden beslenir. Aşk üfürecek soluk, sonsuza heveslenir. Erbab-ı dil değilsen sorma, bu neyin sesi? Ney ahu enininden cümle âlemler inler. Aşktan, firaktan yana nefeslerini dinler. Beden bir ney gibidir, avazesiyse binler. Yurdundan ayrılıkla imtihandır nefesi. Yitik cennetten uzak, dinle ve huzura ak. Kanatlar neye yarar? Aşk kanatlarını tak. Neye üfür nefesi, sevda kandilini yak. Aşka can vermek için inip kalkar kafesi. Yaralanmış gönlüne aşkı hüdadan eser. Kusur senin imzandır, fâniden heves keser. Vahdet okyanusundan uzakta olmasın ser. Firakın ateşinden nağmelerdir bestesi.